Herkese merhabalar arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun kanalına hoş geldiniz. Biz bugün Weiterstadt'ta bir AVM'ye geldik. İsmi Lob 5. Şimdi sizlerle birlikte burayı gezeceğiz. Sizlere de çekimler yapacağız. Evet arkadaşlar, girişimiz böyle. Sol tarafta ne güzel dükkanlar var sağda. Neler varmış? Deichmann var, Cloppenburg var. Daha biz de yeni ilk defa geldik. Bilmiyoruz. Bakacağız. Neler varmış. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, AVM bayağı büyük. Göstereyim. Ay, çok güzel puzzle'lar var burada. Değil mi Narin?
İşte şu güzel.
Şu mu? Aynen. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi alışveriş merkezi bu kadar büyük. Daha da gidiyoruz. Burası Aldi. Bu arada sesim çok duyulmuyor olabilir. O yüzden konuşmadan biraz çekimler yapıyorum. Kostümleri gösterebilirim. Ne güzel
Evet dostlar. Burası hemen Darmstadt'ın yanında Weiterstadt Lob 5 olarak adlandırılan bir alışveriş merkezine geldik. Hakikaten enteresan bir alışveriş merkezi. Hemen otobanın kenarında. İnanın güzel bir yer. Şu anda yukarıdayım, yemek yerindeyim. Ama biraz sonra çocukların yanına uğrayacağım. Dediğim gibi biraz bugün kitap alacaktık. Onun için gelmiştik aslında. Bakın buradan yukarıdan şimdi göstereceğim sizlere. Böyle kayıyorlar gibi bir durum var. Aktiviteyi bence güzel yapmışlar dostlar. Gerçekten çok enteresan bir yer. Ha bir de dostlar, buranın park yeri ücretsiz. İnanın ben şaşırdım artık. Diğer türlü çok para ödüyorsunuz park yerleri için. Bir tane gelse de size göstersem. Aa, bakın bir tanesi gidiyor bakın. Vallahi o kadar çok yemek yeri var ki.
Sesim çok duyulmadığı için efendim anneciğim. Ne güzel değil mi kostümler?
Arkadaşlar gezerken AVM'de karnımız acıktı, biraz atıştıralım dedik. Bu şekilde yemeğimizi sipariş verdik. Hocam.
Evet dostlar, yemeğimizi biz bitirdik. Şu anda Sezar'la biraz temiz hava almaya çıktık. O yüzden şu an dışarıdayız. Aslında bilmiyorum yazın ama çok güzel olur burası.
Dışarıda oturma yerleri de var. Evet.
Var var var.
Şu an insanlar yemek yediği için çekemiyorum ama.
Ama hakikaten güzel, çok güzel dükkanlar da var.
Evet.
Yemekleri çok güzel. Değil mi Gülüm?
Evet, büyüklüğüne bakın şöyle dışarıda.
Ama otobanın kenarından bu kadar büyük gözükmedi.
Yakınına gelince.
Yıllarca buradan geçtik. Değil mi Gülüm?
Aynen. Aynen bana şey gibi geldi. Denizdeki teras park gibi.
Ha?
Kocaman güzel.
Ha? Oldu Gülüm. Biraz sonra aşağıda dolaşırken çekelim artık.
Şu anda biraz sonra şeye gideceğiz Sisocuğum.
Yeter.
Kitapçıya.
Kitapçıya uğrayacağız.
Kitap alacağız.
Tamam.
Öyle yani. Bir de bijuteriye gideceğiz.
Aa, en sevdiğiniz dükkan değil mi Gülüm?
Ha, kızlarım bir şeyler alacak. Öyle.
Tamam. Evet, Star Wars gelmiş. Bakın.
Evet arkadaşlar, takipçilerimizle karşılaştı şu anda.
Çok memnun olduk.
Ve memnun olduk. Kendileri de Denizliliymiş bizim gibi.
Ha, bu arada
Bize ait, memnuniyet bize ait valla.
Evet, çok teşekkürler bu arada. Evet Hüsocuğum. Bunlar da çok güzel değil mi kızlar? O bardak da güzel. Bak çorapları da. Bunun ismi ne Lara?
Grinch.
Grinch.
Çoraplar güzel. Havuçlu.
ne bu?
Ne güzel kokuyor.
Bu güzel koktu Gülüm.
Aynen.
Valla. Ha, benim bunları çok seviyorum ben bunları.
Arkadaşlar. Çok güzel çiçekler aynen.
Gerçekten çok güzel oluyor. Uzun vade dayanıyor.
Bak fiyatları da üzerinde. Ay şunlar da güzel.
Ya bak bunlar da güzel oluyor değil mi? Bunun içerisine. Baksana. Kaktüs türü galiba bunlar bile.
Bak üsttekiler de.
Ama çok güzel.
Mis gibi koktu.
Ama hakikaten çok güzel. Şu Strauss'ların güzelliğine bakın dostlar. Oldukça büyük. 45 euro. Ha, bakın bunun yanında biraz daha küçüğü var. 32 euro.
30 euro. Ha, biraz daha küçük 25 euro. Tabii çiçeğine göre değişiyor. Ama bu civarda fiyatlar. Oo, güllere bakın. Tanesi 3 euro arkadaşlar. Bunlar maviye boyamışlar, renklendirmişler biraz da. Çok güzel. O orkideler de güzel değil mi gülüm?
Aynen, hoş.
Bak bunlar daha büyükleri var. Bunlar 24 euro. 25 diyelim artık. Ya. Bak tanesi 3.99 gülüm. Neden? Böyle büyük vazo olduğunu çok güzel yakışıyor ya. Evet, Oranje. Yani Hollanda'ya ait bir tane çiçekçi. Ha bak Weihnachtssternler gelmiş gülüm bak. Bu sene ucuz galiba bunlar. 4.99. Bakın. Harika gözüküyor. Yani küçükleri var. Onlar biraz daha ucuz. Güzel ama. Hoşuma gidiyor böyle. Ama içerisi öyle güzel kokuyor dostlar.
Arkadaşlar bakın burada Luna Park gibi burası. Neler var neler. Yavaş çıkıyor, hızlı inecek galiba. Ay. Bakın çıkıyor.
Evet, bir halıya geldim. Darmstadt'ın futbol kulübünün hikayesini anlatan. Bakın. Bakın 1898 yılında kurulmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar birinci Lig'de de oynadı Almanya'da, Bundesliga'da. Evet bakın. Şu anda ikinci ligdeler ama yine de çok eski bir kulüp. Evet. Ha bakın futbol ayakkabısı gördüm dostlar. Oo vay, ama yıpranmış bu.
Erzielte in der 63. Minute das 2:1 Tor für Darmstadt.
Insofern war schon mal in der Richtung ganz gut, dass man hier frei durchs Tor reinfahren konnte und konnte im Grunde genommen bis zur Treppe fahren, wo man dann reingegangen ist und in die Treppe runter.
Ha.
Ja.
Evet. Rock çok gülüyor. Bak burada enteresan şeyler var. Ya şapkalar da güzel aslında da. Evet. Çoğunlukla motorcular falan enteresan şeyler var.
Şimdi çıkışa geldik. Saçım. Tekrar kitapçı.
Evet, kitapçıdan bulamadık alışveriş merkezinde. Onun için çocuklar şehrin içindeki kitapçıda var diye oraya gittiler. Ben de bu arada şehir merkezinde ilk defa gidiyorum. Aslında güzel bir yer. Benim hoşuma gitti. Biraz dedim dolaşayım dedim. Bakın. Her yerde olduğu gibi yine C&A var. Evet, kışlık yorganlar koymuşlar. Bakın fiyatlarına arkadaşlar. Yastık 50 euro. Yorganı 349 euroya düşürmüşler. Daune yani ördek tüyü. Bakın dostlar, matrası sadece ve sadece 1199 euro. İşte ayakkabıcılar var. Bunlar da ama kaliteli mallar. Bakın Napare. Timberland, Boss. Bakın. Hilfiger 170 euro. Bakın Bosslar da aynı 170 euro civarında. Bence bayanlar için bu yıl bu tür ayakkabılar moda. Ayakkabı 150 euro, 120, 130, 99. Evet, çizmeler bakın. 129, 160 böyle dolaşıyor. Enteresan modeller var böyle bayanlar için. Evet dostlar, biz aradığımız kitabı maalesef Darmstadt'ta bulamadık. Şu anda Frankfurt'a doğru gidiyoruz. Oradaki kitapçıda varmış. Onu alıp geri döneceğiz. Evet, akşam saatleri böyle yol. Şu anda A5'teyiz.
Otoban birden kalabalıklaştı. Görmüş olduğunuz gibi. Az kaldı Frankfurt'a.
Einen der zwei rechten Fahrstreifen benutzen, um Ausfahrt 18 Nordwestkreuz Frankfurt zu nehmen.
Evet, Frankfurt'a girişimizi yaptık değil mi Hüso?
Evet.
Geldik, ne güzel bak ağaçların arasından geçiyoruz.
Değil mi orası? Hakikaten yeşillik.
Kitapçı kapanmadan yetişelim dedik arkadaşlar.
Yetişelim.
Nach 800 Metern rechts abbiegen auf Eschersheimer Landstraße.
800 metre sonra sağa diyor.
Metern rechts abbiegen auf Miquelallee B8. Der linken Seite.
Also Strafrecht will ich holen. Das ist Ding, das Lehrbuch, aber das gibt's online, aber nicht die 40. Auflage. Ist egal, oder? Weil Staatsorgan, das sind die Fälle. Strafrecht BT, aber wir brauchen AT.
Evet, Frankfurt gece böyle ışıklı, ne güzel değil mi? Kitaplarımızı aldık. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
İlk önce DM'e gidiyoruz.
Ha, önce DM'e.
Tamara DM'ini bul.
Durch die Sünde unterliegt der Mensch dem Urteil Gottes. Wisst ihr, durch die Sünde lasst euch versöhnen mit Gott. Eine Versöhnung mit Gott muss stattfinden.
Şu muhteşem görüntüye bakar mısınız arkadaşlar?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Halten Sie sich rechts. Neustraße.
Straße. Biegen Sie rechts ab. Anlage. Dann bleiben Sie links.
Evet Suzan, burada yaşamak ister misin?
Yaşıyorum burada.
İnşallah bir gün burada böyle seninle gezeriz tekrardan.
Bak şöyle romantik bir cadde var. Ağaçların arasında. Geliyorum. Hava çok güzel şu anda. Üşümüyorum. Çok hareketli. Küçük New York'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ne kadar güzel şu manzara.
Mesela
Yazın diyorum böyle buralarda yürüyüş yapabiliriz efendim.
karşısı bak mesela restoran orası, oturup kahve içebiliyorsun.
Ne kadar güzel. Bakar mısınız? İstanbul gibi. Şöyle bakın. Buralarda yürüyüş yapması zevkli olur hocam. Oo, havası da güzelmiş.
Bak karşıda şu turum var ya. Biz oraya en üste çıkmıştık.
Hı hı.
Orada şey var.
Onu hatırladım.
Oradan bakabiliyorsun. Ama yıllar oldu değil mi gülüm?
Evet. Pandemiden önce.
O zaman bizim kızlarımız küçüktü.
Biraz aşağı hocam. Heh. Herkese Frankfurt'tan hoşça kalın diyoruz. Dostça kalın diyoruz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Her şey gönlünüzce olsun dostlar.
Biz burada kapanışı yapmış olduk.
Kapanışı yapmış olduk. Evet, bugün oldukça yine dolaştık.
Yorulduk.
Yorulduk biraz da. Ama evet.
Şimdi de eve doğru yol alacağız. Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere dostlar.
Bay bay.
Bay bay.